Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle Ali Kemal'le ee, şey atıyoruz, P V P. Merhaba da Ali.
Merhaba.
Merhaba.
Ben karşıdayım.
Gö yani çok tipsiz.
Zıplıyorum. Ya.
Bir, iki, onda başlıyor. O mal onda başlıyor dedim.
Ya Allah'ım ya, başla işte.
Git yerine.
Ya hocam.
<laughs>
Başla.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı.
Hocam ne yapıyorsun? Ya başla başla.
Bu, bu arada e, şey yapmayacağız. Bak şey yapmayacağız, tamam mı?
Ne?
Hmm. Bir iki dakika eşyalar toplayacağız.
Dur bir dakika.
Ba
Başla.
Hayır alma, daha başlamadım ha.
Ya hadi be.
Tamam başlatıyorum. Gel geç yerine, tamam geç yerine. <laughs> Ya mal yemin ediyorum.
Allah'ım ya. Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. <laughs> Başladı.
Lan.
<laughs>
Hileci bekarcı. Vay, atlarını da mı yazıyor?
Hemen başlama bak, döverim.
Tamam.
Git biraz eşya falan toplasın.
Sen de.
Lan tüm eşyaları harcadı Ali ya.
Gel bana.
Ali ağzına edeyim, tüm eşyaları aldın mı lan?
Aa, hiçbir şey eşya almadım ben. Hiç eşya yok mu?
Mal Ali.
Aa, buldum ben.
Şu an seni keserim rahat.
Oo, German upgrade.
Aa mal. Eee. Hadi bye. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Ali biraz P V P'de ezo.
Kim demiş, daha görmedim bile.
Yani ben dedim. Oo ben set oldum mal.
Thompson.
Iron setim ben.
German upgrade. Bu şarkı da dilime dolandı benim.
Şu an şu an boşalıyorum buraya. Ee, Oo çok büyük başarı.
Gel bana. Sen gel benim üstüme bak.
Daha başlamadık he. Daha bir iki dakika falan eşya falan toplayacağız.
Biliyorum.
Ben etraftaki eşyaları topluyorum.
Ben burada takılıyorum.
Sen topla onları, ben ne yapayım?
<laughs> Bu ne?
Benim bir bokuma yaramıyor.
Stone.
Bokuma yaramıyor. Bok bok.
E çünkü sen boşsun.
Çünkü iron setim var.
<laughs> Bakayım. Bunda hızlı koşmuyor niyeyse.
İkiye basarsan görürsün.
Bak.
Gel
Neredesin lan şerefsiz?
Kime dalıyor?
Kimse.
Oha nereden buluyorsun?
Kask alayım da sen alma. Önümdesin gerizekalı.
Lan! Hayır daha başlamadı.
Ha başlamadık mı?
Oha yanıyorum.
<laughs>
Niye?
Bak on beş saniye içinde başlayacak birazdan. Ben ortaya gideceğim.
Bir dakika.
Ya gerizekalı. Ana chest.
Hani?
Söylemem ki. Beni bırak burada. Sen istemiyorum. Sevgilim olmayacaksın. Başlamadım al.
Biliyorum. Chest dedin ya.
Chest yok ki.
<laughs> Dur.
<laughs> Bir. İki.
Chestler yenilenmiyor mu?
Üç.
Başla.
Dört başla.
Lava Creeper.
Bla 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 bla. Oha lan. Şerefsize bak, kaçıyor benden. Korkağa bak. Korkak Ali. Ananı sikeyim.
German. Hadi lan. Lan oğlum. Sende ne var?
<laughs> Ok.
Allah'ım ya.
Golden Apple'ı yapma. Mal.
Golden Apple var ayrıca bende, özür dilerim.
Tamam bende büyülü var işte.
Lan nereden gördün?
Oha ölmüyor şerefsize bak.
Hack'im ben.
Hack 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 hack.
Creative'deyim şu an ben.
Mal. Nah kırdı. Bok ye. Sen bok ye.
Ya ok yok ya.
Ha bok yok.
Hile yapıyor. O chest.
<laughs> Mal chest açtı.
Kardeş bana bence güle güle de.
Hmm, salak ben de.
Bir dakika dur dur bir dakika. Ay vurma yok, bir dakika dur.
Nedenmiş?
Ha, şu an oyun durdu.
Yo bende durmadı. Sen şu an ileriye koşuyorsun.
Tamam. Biliyorum ama bir dakika dur.
Allah kahretsin okum bitti.
Vurma.
Astır okum bitti.
German aklı. Lan. Bir dakika şu an dalamazsın he. Dalamazsın dur.
Yakıyorum seni.
Dalma ama bir insansın.
İnsanım. Bekle o zaman ben de eşya toplayacağım.
Ali arkadaşım ne bok yiyorsun sen ya? Lan okları aldın mı şerefsiz?
Ne ok lan? Bir tane ok var şu an bende.
Allah bana bir koyarsın okla. Başlamadık daha. Astır mesaj yazdım.
Bende bir tane ok var. Yay yok.
İşte yayların hepsini topladım. Ben kaçar.
Ne yayı? Yay dediğin?
Başladı mı?
E de yay dediğin ne?
Şu büyülü var bende.
Nerede buluyorsun sen onları ya?
Her yerde buluyorum.
Ben bulamıyorum.
Sen de gezdin bul.
O ne? Oha, onlar senden nasıl geldi?
Oğlum ben buldum.
Aa, chest. Gel bana dur. Dur. <laughs> Bence kaç.
Neden?
E benden söylemesi. Diamond.
Salak ben de diamond buldum. Şimdi istersen diamond sword'u alırım. Bence sen benden kaç. Diamond
Bakar mısın bana?
Diamond sword'um var.
Bende de ateşli. Oo, gel kardeşim, gelir misin? Seni burada görmek istiyorum ben.
Neredesin lan?
Gel gel. Gel oğlum sen gel gel. Gel gel sen gel. Çok kaşındın azıcık. Seni ben kaşıyım azıcık.
Ben seni kaçarsam olursun.
Benim okum ateşli mi?
Hayır.
Niye?
Ben ne bileyim.
Bir dakika. Ee, bir dakika dur bakayım.
Hayır lan oklarımı harcayacak şerefsize bak.
Univarkın neyse. Lan kim yaktı?
Ben <laughs> ateşli ok attım.
Yanıyor benim şimdi.
Geri zekalı. Gel lan şimdi gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gel.
Atamıyorum daha ya.
Gel lan gel. Al elimde ne var benim. Gel lan gel. Kiri.
Allah kaç. Lan. Neyle vuruyorsun? Çakal. Gel.
Diamond Sword'um var oğlum.
Ama öleceksin.
Oha. Mal canım gitmiyor.
<laughs>
Geri zekalı öl.
Hayır.
<laughs> Kaç canım var mal?
İlk bir buçuk.
Bekle bekle dur.
Yükseliyor.
Nah yükseliyor. Gold Apple yedi şerefsiz.
Malo Golden yapalım.
Oltalıyorum seni. Hayır! Hayır olamaz. Hayır olamaz.
Lan.
<laughs> Kendi okunu kendi yiyor. Hay ananı siktim. Abi ben koşamadım.
Oha benimki de diamond. Ha yok stone. Bu zombiler nereden geldi? Lan git. Hayır.
Oo, yani arkadaşlar Yasin Pro Pro. Ali, it is Thug Life. Yes, it is Thug Life. Pu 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 pu.
Kaç tur yapacağız?
Ee, bu sondu.
Şaka mısın sen?
Şakayım. Bir koyayım. <laughs> Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Lan.
Ben bunu son kez <laughs> yakayım ya. Acımak istemiyorum. Ya arkadaşlar bir de Oğuzhan Civar'ı da abone olmayı unutmayın. <laughs> Avatar.
Arkadaşlar benim bir skinimi göster.
Ve bölüm bitti.
Skinimi göstereceğim. Bana skinimi göster. Bakın arkadaşlar çok güzel. Çakal ya.
<laughs>
Hadi yan sen. Ben öleyim arkadaşlar.
Arkadaşlar video bitti.